Avrupa Konferans Ligi'ne katıldık. Bu yüz elli bin euroluk ceza esasında men cezası olarak başlatılmış bir soruşturmaydı ama yüz elli bin euroluk bir cezaya dönüştü.
Konyaspor Başkanı Fatih Özgökçen yeşil beyazlı taraftarların sorularını yanıtladı. Konyaspor taraftar gruplarından Nalçacılılar'ın sosyal medya üzerinden açtığı sohbet odasına katılan Başkan Özgökçen birçok konuya açıklık getirdi. Özgökçen'in konuşmalarında öne çıkan konu başlıkları şu şekilde.
Cezanın sebebi Konyaspor'un U E F A'ya katılması nedeniyle daha önceki yıllardan yüz elli bin euroluk ceza mali açıdan vergi borçlarıyla alakalı yapılandırma noktasından kaynaklı bir ceza. Transferlerimiz kendi içerimizde, e, yapılır. Hoca yapar, scout ekibi yapar ama başkan olarak sonuçta, e, onayı veririz. Ama bizim önümüze işte, e, teknik incelemesini sunarlar. Tabii ki daha iyileri olsa biz memnun oluruz ama Konyaspor'a gelen ve verim alamadığımız futbolcuları transfer eden ekibin tamamıyla yollarımız ayrılmıştır. El Kaabi'nin Konyaspor'a maliyeti, bizden istenileni söyleyeyim. Kendi, e, alacağının dışında beş yüz bin euro ilgili kulübü, daha sonra El Kaabi'nin Hatayspor'dan olan alacakları dört aylık almadığı alacak. Ondan sonra dört aylık bizden transfer dönemi içerisindeki alacakları toplamda bir milyon üç yüz elli bin euroya mal olacaktı bize. Şimdi ne olursa olsun dört aylık için bir milyon üç yüz elli bin euro gibi bir parayı vermek bana zul gelir. Şimdi İlhan Palut'un neden gönderildiğini daha önce ben Kon T V'de açıklamıştım ama burada bir kere şunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. Anlaşılması açısından söylüyorum. Ben kendimi düşünecek olsam, işte çok söyleniyor milletvekilliği şu bu gibi şeyler söyleniyor ya. Kendi geleceğimizi düşünecek olsak ben hiçbir hocayı göndermem. İfade ettim, tekrar ediyorum. Gençler meselesi dedik. Gençlere bir kere değer vermek zorundayız. Gençleri ne kadar oynatırsak, ne kadar kazanırsak o kadar başarılı olacağız. Başkanıyla, yönetim kuruluyla eğer teknik direktörü bazı konularda istişare edemiyorsa burada büyük bir zafiyet var. Bu istişareler başkalarıyla, başkalarıyla yapılıyorsa bu bir alternatif yönetim anlayışıdır. Bunu kesinlikle kabul etmeyeceğimizi belirttik. Bir makam mevki varken diğer başka bir makamı mevki hiçbir zaman düşünmem. Düşünmedim de. Şu anda sizin karşınızda Konyaspor Başkanı sıfatıyla konuşuyorum. Ve bundan da gayet memnunum. Her ne kadar beni her dönem istifaya, her hafta istifaya çağırsanız da memnunuz. Çünkü Konyaspor'la dertleniyoruz değerli arkadaşlar. Onun için şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Biz de görevimiz başındayız. Önce şunu söyleyeyim, yeni hocanın tazminatı yok. Net, kısa cevap. Herhangi bir tazminatı yok. Scout ekibi tazminat almadı. Almadığı gibi, e, hak edi-, hak etmiş oldukları belirli bir kısım maaşla, e, maaşlarını da kulübe bağışladılar. Bununla ilgili durum bu. Özellikle altyapı noktasında yabancı kültürünün, çünkü biz bunu görüyoruz yani bizim altyapılarla, e, Avrupa ülkelerindeki altyapılarının yetişme tarzları, e, futbolcuların, e, kendilerine bakma şekilleri biraz farklı. Bunun bize faydalı olacağını düşünerek yabancı hocayla çalışma kararı aldık.